Bu kararı almakta çok da zorlansam da kararımı aldım. Yıllar sonra tekrardan kızıl olmaya karar verdim. Birazcık kararsız kaldım. Kararsız kalmamın nedeni evimin bütün eşyaları beyaz ve kızılda akan bir renk. Olası bir durumda evin her tarafı kızıl olabilir diye. Vazgeçsem mi vazgeçmesem mi diye motoru sürerken bile aklımın bir köşesinde bunlar vardı. Tabii ki vazgeçmedim. Asansörde hala düşünüyorum. Bir sürü renk yaptım. Renk cümbüşüyle beraber saçım böyle kocaman boya karışımıyla birlikte evet boyamaya başlıyoruz. Tabii ben öyle kibar kibar boyamaları beceremem. Elime alırım boyayı, eldivenle kafama sıvarım gider modundayım. Şöyle boya bulaşmasın <laughs> diye bir şeyler sürüyorum falan. Evet, başladık ve içim kıpır kıpır. Acaba olacak mı? Çünkü ben on sekiz yaşından rahat şöyle yirmi altı yirmi yedi yaşına kadar ben kızıl kullandım mı? Evet, öyle bir şeydi sanırım. Burada bütün kızılları sürdük. İyice kafamızı bulamaç yaptık. Bir de kaşlarımıza da son on dakika kalasıya şöyle sürdüm. İyi ki suratımı bulaştırmayayım demişim. Heyecanlıyım. Evet, kaşlarım şöyle bu şekilde. Şimdi şöyle bir saçlarımızı bir açalım bakalım ne oldu. Vallahi çok merak ediyorum açıkçası. Böyle oldu. Şimdi şöyle biraz yağ bakım falan yapalım. Kurudu saçlarımız, kıvırcık malum. Şöyle yağını bakımını sürüyorum. Karanlıkta bu şekilde oluyor. Şimdi şöyle bir aydınlığa doğru çıkalım. Evin içinde ışık vurunca nasıl olacak? Balkonda nasıl göstereyim. Evin içinde ışık vurunca bu halde. Şimdi bir de balkondaki halini göstereyim. Bu şekilde. Sizce kızıl tercihim iyi mi oldu, kötü mü oldu? Bunu yorumlarda belirtirseniz çok severim. Ben sonuçtan çok memnunum.